on beşinci soru. bir, iki, üç, dört numaralı ifadeler verilmiş. Numaralanmış durumlardan hangileri aşağıdaki metinde eleştirilmektedir tarzında bir soruyla karşılaşmışız. Öncelikle sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu hemen paylaşalım. iki ve üç yani gereksiz teşvik ve niteliksiz eğitim eleştiriyor parçada. Özellikle parçanın son kısmına geldiğimiz zaman diyor ki gençlere kendine güven deyip duruyoruz ama güvenecek neleri var hiç sormuyoruz. Göster kendini diyoruz ama gösterecek hangi bilgi ve birikimle donattık çocuklarımızı, işte onu aklımıza getiremiyoruz demiş. İlk cümlemiz gençlere kendine güven deyip duruyoruz ama güvenecek neleri var hiç sormuyoruz ifadesinde gereksiz teşviğin, göster kendini diyoruz ama gösterecek hangi bilgi ve birikimle donattık çocuklarımızı, dikkat edelim şu bölge ise niteliksiz eğitimin aslında eleştirildiğini gösteriyor. Kendini beğenmişlikle ilgili metnin hiçbir yerinde bir ifade yok. Aile ve çevre baskısıyla ilgili de hiçbir ifade yok. Eğer şöyle düşünmüş olursak, hocam göster kendini diyoruz ama gösterecek hangi bilgi ve birikimle donattık çocuklarımızı derken burada bir aslında bir baskıdan söz ediyor olmaz mıyız? Belki baskıdan söz ediliyor olabilir ama aile ve çevre baskısından söz etmiyor. Dikkat edelim. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı iki ve üç yani C seçeneğidir diyoruz.